Hepinize tekrardan merhabalar. Hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi ve tarihi bu sefer biliyoruz çünkü birkaç arkadaşımın doğum günü. Bugün üç Haziran pazartesi günündeyiz efendim. Bu hafta sonu yakın arkadaşlarımdan birinin nişanı var. Onun için son hazırlıklar için artık çiçek seçmeye gideceğiz. Öncesinde birkaç kez buluştuk aslında çiçek seçmek amacıyla ama Trader Joe's'da olsun, diğer çiçek satan yerlerde, küçük çiçekçilerde istediğimiz renklerde ve istediğimiz büyüklükte çiçekler bulamadık. Bugün çiçek toptancısına gidiyoruz. O yüzden sizi de benimle birlikte almak istedim. Çünkü benim için de bir deneyim olacak. Önceki haftalarda birlikte mocktail yapıp denedik. Onları da çekmeyi çok isterdim ama bizim için çok hoş anılar olmayan bir mocktail denemesiydi. Normalde her sabah erken uyanan kişi ben olurum. Bugün uyuyakaldım. Yedi buçukta arkadaşımı almam gerekirken ben yedi yirmi beşte uyandım. Zar zor olsa da yetiştik. Hadi görüşürüz. Orada açarım.
Yeah, we're gonna pick flowers. I have an engagement party on uh, Saturday.
Biz şu an soğutucunun içindeyiz. Bayağıdır da konuşuyoruz, karar vermeye çalışıyoruz.
Bunlar nasıl?
Neler?
Baksana şunlar. Böyle bakarsak. En okey o zaman kanka. En şeyi bir tane koyarız.
Güzel o.
Bundan bir tane koyarız mesela. Bundan hep
Şimdi siparişleri vermeye başladık. Bazı istediğimiz noktalarda işte o renk gelebilir, gelemez şeyi olmaya başladı şu an. Bakalım. Umarım istediğimiz renkleri alabiliriz.
How many is it?
<laughs> Soruyor kadın. Fotoğrafını çekti atıyor. Güzel, ben beğendim. Hadi bakalım. Siparişlerde bir tanesinin fiyatını öğrenmeye çalışıyoruz. Ve anladığımız kadarıyla burası yakındaki marketlere de gönderim sağlıyor. Çok daha uygun fiyatla aldık. Ama birkaç noktada bize belirli renkler için söz vermedi. O gün geldiğinde eğer istediğimiz renkler yoksa normal marketten alacağız onları.
Güzel hani. Ama üç dolar da çok fazla. O zaman yüz yetmiş beşe çıkıyor.
Çok fazla.
Ben onu evet.
Biz bir buçuktan hesapladık ama kadın on tanesini zaten otuz iki dedik dedi o gün.
Öyle demiştik, olabilir. Hatırlamıyorum ben. Ya o zaman mantıklı yani hani bence şu anda.
Aynen.
Bence alınır Trader Joe's'tan ya.
Bence de ya. Yani şimdi de bir gidip bir bakalım Trader Joe's'da buradan.
Evet. Çünkü Trader Joe's'ta üç dört tane oluyor. Bakalım. Olur.
Şeyini yapalım. Arkadaşlar büyüklerden bir tanesini iptal ettik.
Okay, then we don't uh,
Çünkü bize verdiği fiyatın biraz üstünde söyledi.
How many? We don't want it.
What is your name?
Zeliha.
Bence inmezler bu arada.
Bence atıyorum üç yüz yirmi tutsa yirmi iner. yirmi niye inmesin? Evet. Çiçek işi halloldu.
Güzel. Halloldu valla, çok iyi oldu ya.
Sevindim. Şimdi bir de Trader Joe's'a gidip şeye bakalım.
Gidelim bir bakalım bir.
Ee, o şakayıklara bir bakalım.
Aynen.
Biz size söylemeden bu arada Trader Joe's'a geldik. Diğer yeri hallettik. Ee, çarşamba günü ödeme yapacağız. Şimdi bizim istediğimiz renkte şakayık vermedikleri için bize Trader Joe's'a gelip buradan alacağız şakayıkları. Kapalılarından seçmeyiz. Daha böyle şunlardan.
Şunlardan seçeriz. Aynen.
Bunlar bence biraz daha açılırlar.
Evet.
Kadının orada bize gösterdikleri şu renkti.
Evet. Biz onlardan istemiyoruz.
Bence şun aynen.
Bunlar kesinlikle çok daha iyi.
Aynen aynen. Okey.
Bir de Hello.
Ya güzel.
Güzel bence gayet.
Ambiyansa çok uygun.
Böyle bir de şeyli ya.
Hı hı. Ya ben beğendim.
on, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane var kankim.
Sokağımızı çalışma <laughs> dolayısıyla yine kapatmışlar. O yüzden arabayı diğer sokağa park edip eve geçiyorum artık. Bu arada gösterdim mi bilmem ama mumları vesaire de hallettik bugün. Küçük mumlukları. Bence ilham aldığımız görseller de çok güzeller. Ve güzel bir şey ortaya çıkacak diye umut ediyoruz. Çünkü çok güzel parçalar cidden seçtik. Ben acaba buradan nasıl eve geçeceğim? Yolumun ortası kazılı. Hi. Cumartesi nişanda görüşmek üzere. Size bugünüme, bu haftama eşlik ettirmeyeceğim. Çünkü bugün dişçi işlemleriyle uğraşacağız. Cuma'ya kadar da sınavım olduğu için <laughs> oturup ders çalışacağım. Düşünün. Ses biraz fazla. Nişanda görüşmek üzere.
Three weeks later.
Ben size açmayı unuttum. Yani unutmak değil ama önceki videoda nişanda görüşürüz demiştim. Çok güzel bir şey hazırlıyoruz demiştim. Çok güzel bir şeyler oldu. Aşırı güzel oldu. Ama ben çekmeyi unuttum. Oradan oraya o kadar fazla koştuk ki elime telefonu almadım. Hatta nişanlanan arkadaşımın fotoğrafım yok telefonda. Hani öyle bir koşturmanın içindeydik. Nişan yerinin fotoğraflar var. Belki onları birkaç yere koyarım. Nasıl konuluyor bilmiyorum bu arada. Şey, öğrenirsem koyarım, öğrenemezsem de koyamam.
Şimdi evin oradaki post ofise geldim. İçeriye geldim. Zili çaldım. Birinin gelmesini bekliyorum. İşlemimiz tamamdır. İzlemeye devam edelim arkadaşlar. Tüm böyle sınav sonuçlarımı bekliyorum. iki üç haftaya sınavlarım açıklanacak. Bakalım hayatımız ne şekilde, ne evrilecek. Burada hep birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.